Sayın Valim, burada düzensiz göçe konu e, göçmenlerle alakalı işlemleri kontrol yaptıktan sonra e, geri gönderme merkezine nakilleri gerçekleşiyor.
Nasıl, her şey yolunda mı? Başarılar diliyorum. Günaydın.
Diksiyon bugün arkadaşlarımızın şiir dillerini de hazırladı Sayın Valim. Onu beraber yapıyoruz.
Açık görünce bir selam verelim istedim.
Çok teşekkür ederiz. Çok memnun olduk. Burada oluşunuz bizi çok mutlu etti.
Sağ olun. Arkadaşlar var mı ihtiyacınız, bir sıkıntınız?
Çok teşekkür ederiz.
Eksik bıraktığımız herhangi bir şey var mı? Hocam var mı yapacağınız bir şey?
Yok. Çok teşekkürler. Gelişiniz bizi çok mutlu etti.
Her şey yolunda mı?
Anket oluşturuldu öğrenci meclisi olarak. Okul idaremize iletiyoruz. Anket sonucuna göre de okul idaremiz organize ediyor.
Spor salonumuz var mı? Var. Okul spor kulüplerimiz aracılığıyla bu malzemeleri temin edeceğiz. Öğrenci meclislerimiz de bunları koordine edecek. İlçelere göre çok daha fazla. İşte birçok ilçeyi geziyoruz. Esenyurt ortalamanın üzerinde. Sosyal donatıları böyle, sosyal kültürel faaliyetler anlamında böyle. Arkadaşlar teşekkür ederim. Değerli müdürlerim, değerli muhtarlarım, hepinizi sevgi, saygı, muhabbetle selamlıyorum. Usulümüz olduğu üzere zaman zaman muhtarlarımızla toplanıyoruz. Bugün de Esenyurt'ta toplanacağız. Öncelikle hem yeniden seçilen hem yeni seçilen tüm hazirunu tebrik ediyorum. Allah kazasız belasız görev yapmayı nasip etsin.
Hayvanatı, atıl binalar, bir de mahallemizde iki gün öncesi yapılmış binalar var.
Nuriye Işık, Esenyurt Sosyal Hizmet Merkezi Müdür Vekili arz ediyorum.
Sağ olun.